Böyle bir haberle devam edelim. Aşı karşıtlarının özellikle izlemesi gereken bir haber bu. Nurcan Türtük Kocaeli'de yaşıyor. Hamileyken aşı olmaktan tereddüt etti. Niye? Çünkü işte bu sosyal medyada olanları, yazılanları duydu, hurafelere inandı. Bebeğinin zarar göreceğini düşündü. Aslında kötü niyetli değildi ama sonrasında hamileliğinin 7. ayında koronavirüse yakalandı ve genç kadın büyük bir hata yaptığını söylüyor. Şimdi herkesi de aşı olmaya davet ediyor.
Hamileydi, aşı yaptırmadı, koronaya yakalandı. Şimdi aşı olmamanın pişmanlığını yaşıyor.
Aşı olmadığım için çok pişmanım şu an. Büyük bir hata yaptım. Keşke olsaydım. Olsaydım bugünleri hiç yaşamayacaktım.
Nurcan Türtük, Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yaşıyor. Bebeğinin zarar göreceği endişesiyle hamileliğinde koronavirüs aşısı olmadı. Ancak 26 yaşındaki Türtük hamileliğinin 7. ayında koronaya yakalandı.
Çok zorlu bir süreçten geçtim. Bir aya yakındır hastanedeyim. Yoğun bakıma alındım. Entübe edildim. Çok zorlu bir süreçti benim için.
Evde tedavi gören genç kadının durumu ağırlaştı. Hastaneye kaldırıldı, entübe edildi. Bebeği ise prematüre olarak dünyaya geldi ve küvezde tedaviye alındı.
Koronavirüsün bana verdiği hasar hala bitmiş değil. Ciğerime tüp takılı. Tedavim devam ediyor. Ne zaman bitecek bilmiyorum.
Tedavi süreci zorluydu. Anne ve bebeğin sağlığı normale dönmeye başladı. Tedavisi süren genç kadın hastane odasından tüm hamilelere aşı olmaları çağrısı yaptı.
Özellikle hamile bayanlara. Yani benim yaşadıklarım çok zorlu bir süreçti. Allah kimseye yaşatmasın.